Kendin Yaparsın YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Arkadaşlar, atmayın tamir edin video serisine yeni bir videoyla devam ediyorum. Ve bu gördüğünüz spiral duş hortumlarını masaya yatırıyorum. Çünkü bu hortumlarda gerçekten çok fazla arıza veriyor ve masraf açıyor arkadaşlar. Bunları yine bugün basitçe bir makas ile tamir edeceğim. Ama öncesinde bu spiral hortumların içini açacağım ve içinde kullanılan hortumları göstereceğim ve bazı bilgiler paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar, faydalı olması açısından. Şimdi bir tanesini açıyorum hemen. Bu kısmı böyle elinizle çekip açabilirsiniz. Bazıları sıkı olabiliyor. Böyle sıkıysa bir pense yardımıyla bu şekilde hafif zarar vermeden çekerek açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu spiral hortumun içerisinde gerçekten kaliteli güzel bir hortum kullanılmış. Silikon gibi geldi bana, galiba silikon bir ürün. Bu kolay kolay kırılmaz, çatlamaz arkadaşlar. Uzun yıllar kullanabileceğiniz bir hortum. Şimdi bunu geri takıyorum arkadaşlar. Bunda bir sorun yok zaten. Sadece bilgilendirici olması açısından ve farklı ürünler kullanılabildiğini göstermek için açmış oldum. Evet, bunu tekrar bu şekilde takıp bir kenara ayırıyorum. Şimdi bir diğerini açıyorum. Bunda nasıl bir hortum kullanılmış bunu da göstermek istiyorum sizlere. Yine aynı şekilde arkadaşlar, contasını çıkardıktan sonra bu sıkıştırılmış kısmı bir penseyle veya bazıları elinizle çekip açılabiliyor. Elinizle çekip açıyorsunuz bu şekilde. Evet, gördüğünüz arkadaşlar, bu hortum maalesef en çok yırtılan ve patlayan hortum çeşidi. Böyle gevrek bir yapısı var ve bu kısımdan çoğunlukla yırtılıyor. Basınca dayanmıyor. Hatta bakın arkadaşlar, burada bile hafif bir yırtılma oluşmuş. Bunun beyaz renkli olanı da var. İkisi de hemen hemen aynı. Maalesef bunlar en çok arıza verenler. Bunlardan bir tanesini biraz sonra tamirini göstereceğim zaten. Şimdi bunu şimdilik bir kenara ayırıyorum. Ve şimdi üçüncü bir spiral hortumumuzu açıp içine bakalım. Bunu da içinde nasıl bir hortum kullanılmış göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, bu da daha farklı. İçi bez örgülü bir spiral hortum. Diğerlerine göre yapısı da farklı.
Gördüğünüz gibi bu kısmı perçinli. Perçinli olduğu için bunun tamiri olmuyor maalesef. Ama kolay kolay yırtılmıyor ve patlamıyor. Çünkü arkadaşlar bu dışındaki bez örgüden dolayı basınca daha dayanıklı olmuş oluyor. Bu yönüyle iyi fakat tamirinin olmaması yönüyle de dezavantajı var. Eğer bozulursa komple içini değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi bunu da kaldırıp bir kenara ayırıyorum. Şimdi bir tanesinin tamirini yapacağım. Kolayca tamir edebiliyoruz arkadaşlar. Contasını çıkarıyorum. Bu kısmı bu şekilde parmağımla çekip açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi buradan yırtılmış arkadaşlar. Bu kısmı makasla kesiyorum. Bu yırtık kısmı çıkarıp atıyoruz. Ve bu aparatı tekrar buraya takıyoruz arkadaşlar. Evet, işlem bu kadar. Evet, şimdi tekrar yerine takıyorum. Bu şekilde penseyle sıkıştırabilirsiniz. Evet, contasını takıp şimdi duş başlığını tekrar yerine takalım ve bir denemesini yapalım. Evet, herhangi bir problem yok gördüğünüz gibi arkadaşlar. Tekrar patlayana kadar bir süre idare edecektir. Evet, maalesef arkadaşlar kalitesiz olan ve kolay patlayan bu ürünleri makasla kesip kısaltıp kullanabiliyoruz. Fakat bir süre sonra artık hortum kısa gelmeye başlayacaktır ve artık kısaltma işlemi yapamayacaksınız. Bu durumda nasıl bir yol izlemeliyiz hemen bunu da göstermek istiyorum. Şu şekilde arkadaşlar hortumu her iki ucundan açarak çıkarıyorum. Bakın bu şekilde her iki ucundan açtık. Şimdi bunu çekerek çıkartıyorum ve bunu içindeki bu siyah hortumu değiştireceğim ve böylece daha kalıcı bir çözüm elde etmiş olacağız. Evet, tamamen çıkardım. Şimdi bunu iptal ediyoruz arkadaşlar. Bu siyah hortumu yerine daha sağlam, daha dayanıklı bir hortum takıyoruz. Bu şekilde ittirip diğer ucundan çıkaracağız şimdi. Bu hortum arkadaşlar termosifonun tahliye hortumuydu. Onu kullandım ben. Evet, böyle iki ucundan çıkardıktan sonra bu aparatlarını takıyorum. Böyle bir hortumu su tesisatçılarından temin edebilirsiniz.
Evet, bu şekilde bastırarak yerine oturtuyoruz. Şimdi contasını takıyorum ve duş başlığını da takıyorum arkadaşlar. Bu kısmı tamamladıktan sonra evet, yine diğer ucunu da aynı şekilde yerine oturtuyorum. Şu anda duş başlığımız kullanıma hazır. Bunu da bir denemesini yapacağım. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Böylece daha dayanıklı bir hale getirmiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.